Yol Meselesi 22. bölümünde siz değerli dinleyici, izleyicilerle beraberiz. Geçmiş bölümümüzde olduğu gibi yine üniversite yılları nasıl verimli geçirilir onu konuşacağız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz şimdi. O zaman ikinci bölümümüz neyle başlıyor Ömer?
Çevreyle başlıyor Fatih.
Evet.
Yani çevre çok önemli. Arkadaşlar üniversite hayatımızda kişiliğimizi, kalitemizi, şahsiyetimizi biraz şekillendiren, bizim nasıl bir hayat yaşayacağımızı belirleyen biraz da bizim içinde bulunduğumuz çevre oluyor. Biraz da değil, belki de en önemli başlık bu. Çünkü biz nasıl bir çevrede hayatımızı idame ettiriyorsak o şekilde hayatımız şekilleniyor. Emin olun ben bir çevreye girerim ve onları kendime benzetirim diye düşünmek gerçekleşmiyor pek. Bunu söylemek lazım. Daha ziyade biz içinde bulunduğumuz çevreye göre şekil almaya başlıyoruz. En yakınımızdaki insanlar, arkadaşlarımız, en çok zaman geçirdiğimiz kişiler nasıl bir hayat yaşıyorlarsa biz de zamanımızı öyle geçirmeye başlıyoruz. Bu bakımdan kimleri seçtiğimiz, yakın çevremizde kimlerin bulunduğu gerçekten çok önemli Fatih.
Evet.
Çok gezen mi bilir, çok okuyan mı bilir peki <laughs> Fatih?
Ya şöyle, tamam, güzel soru.
Zor soruyuz.
Bunu şöyle diyebiliriz Ömer Faruk. Eğer gezen kişi bunu hafızasına kaydedip daha sonra konuştuğunuzda o bölgeye ait, yöreye ait veya farklı ülkelere ait size doneler sunabiliyorsa, bilgiler verebiliyorsa o gerçekten okumuş kadar biliyordur yani.
Evet. Bazı kişiler gezmeye daha meyilli oluyor değil mi? Yani gezerek öğrenmeyi, daha doğrusu öyle söyleyeyim.
Evet. Fıtratı ona yatkın.
Fıtratı ona yatkın. Evet.
Ama kimisi de okuyarak.
Bazıları da okuyarak, evet.
Peki sen hiç o sıcaklığı hissetmediysen, mekandaki sıcaklığı, o dağları hiç görmediysen aslında okumak da yavan kalıyor olabilir.
Hı hı. Olabilir.
Hem gezip hem okumak en iyisi.
Evet.
Ama bazı gezenler de var Ömer Faruk şöyle, geziyor ama 2 ay sonra sorduğunuzda hiçbir şey hatırlamıyor.
Oraya gitmiş miydim ya diyor. Değil mi? <laughs> Okumak bilgimizi, gezmek ise görgümüzü artırır. Okumak mevzusunda henüz okumadıysak hala Doğu ve Batı klasikleri ve fikir kitaplarını mutlaka okumalıyız. Gezmek mevzusunda ise her yeri her zaman gezebiliriz. Fakat meşruiyet zeminini ve güvenlik zeminini unutmadan diyelim.
Şimdi üniversite okuyoruz, belli bir aşamaya gelmişiz. Kaç tane şiir biliyoruz ezbere? Kendime de soruyorum bu soruyu. Ömer Faruk'a da soruyorum.
Evet. Çok önemli.
Yani gerçekten şiire olan yatkınlığımızın artması gereken bir dönem, üniversite dönemi. Mutlaka ezbere şiirler bilmeliyiz. Bir gün batımını gördüğünde, bir sonbahar girdiğinde, bir bahara başladığımızda aklımıza hemen o şiirler gelmeli. Mehtaba karşı o şiiri söyleyebilmeliyiz, okuyabilmeliyiz.
Şimdi genç arkadaşlarımız şey diyor olabilir. Fatih abi ne güzel gidiyorduk, çevreden bahsettiniz, işte gezmekten, okumaktan. Şiir birdenbire bu kadar önemli mi? Evet önemli arkadaşlar.
Önemli.
Evet önemli. Teoman Duralı der ki İnsanı en iyi anlatan alan sosyal bilimlerden ziyade olsa olsa edebiyattır. Edebiyatın içinde de olsa olsa şiirdir der.
Evet.
Bir insanı tanımak, hayatı tanımak için şiir çok önemli. Kafe adı üzerinde bir kahve içilip, hasbihal edilip, sohbet edilip, tabiri caizse deşarj olunup sonra kalkılıp gidilecek bir yer.
Ana teması sohbet ve muhabbet olup
Sohbet, muhabbet, kahve içmek çevresinde gelişen bir olay. Yani kafenin esas en kaliteli kullanımı da bu şekilde olmalı. Ama biz diğer taraftan ne yapıyoruz? Yani
muhabbet hariç her şeye odaklanarak diyor.
<laughs> telefon ekranlarımız başta olmak üzere saatlerce oturmalar, nargile kafeler çok çok meşhur.
<laughs> Evet. Aynen.
Kafelerden oluşan caddeler şehirlerde
Hatta bazı kişiler sanki orada kalıyormuş izleniminde de.
<laughs> sürekli aynı yerde.
Bir bakarsın ki sürekli orada, sürekli o kişi orada.
Evet, yani bu üniversite hayatını yazık etmek anlamına geliyor. Orada arkadaşlar kahvenizi için sohbetinizi yapın. Sosyal aktivitelerinizi, konuşmalarınızı yaptıktan sonra ayrılın yani. Tadında bırakmak lazım.
Tamam abi diyorsun ya.
Evet.
<laughs> Süper.
Burada ders veriyormuş gibi olmayalım ama yani işin şeyi de bu. Bu kafe hayatına çok dikkat etmek lazım. İşin tadı kaçtığı anda oradan uzaklaşın gençler.
Evet.
Bir konumun saygınlığını öncelikle o konumu işgal eden kişi belirler. Yani öncelikle bir saygın olacağız ki karşımızdan bir saygı bekleme hakkımız olsun.
Evet.
O bakımdan bu temel insani adab-ı muaşeret kurallarına da dikkat etmek gerekiyor.
Yani şimdi öyle bir çizdin ki profili, herkesin mutlaka böyle bir sınıfında böyle bir arkadaşı vardır.
Kravat, takım elbise. <laughs>
Yani hani en arka sıraya geçip uyuyan, saçı başı dağınık, senin dediğin az önce dediğin gibi bağcıkları bağlı olmayan böyle bir tarafı dışarıda, yani sınıfta ders işlenirken yarısında gelen, ayrıyetten derste horlayan <laughs> mutlaka vardır böyle bir dostu.
Evet. Heh, evet, evet. Gömleğin bir tarafı dışarıda, bir tarafı içeride. <laughs> Vardır.
Yani hayatın bir döneminde böyle olabilir. Aşk acısı çekiyor olabilir vesaire, bir problemi vardır, ailesiyle bir problemi vardır.
Evet.
Anlarız ama gerçekten üniversite hayatı böyle geçen dostlar da vardı.
Evet.
Bütün üniversite hayatı böyle geçebilir mi Ömer Faruk?
Geçenler oluyor ve bu da sirayet ediyor insanın gelecekteki yaşantısına.